Bir Projem Var, Bir Önerim Var projesi Genel Sekreterimiz Sayın Doktor İrfan Neziroğlu'nun projesiydi. Proje hakkında bilgi vermek ve açış konuşması yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Sekreterim.
Sayın Başkanım, Başkanlık Divanımızın saygıdeğer üyeleri, milletvekillerim, değerli mesai arkadaşlarım ve basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Teşkilatı olarak amacımız her bakımdan örnek ve en iyi kurum olmaktır. Göreve geldiğimiz günden itibaren bunun çabası içerisinde olduk. Müsaadenizle bir projem var, bir önerim var projesinden önce bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğumuz faaliyetlerden bazılarını çok hızlı bir şekilde bilgilerinize sunmak istiyorum. Mecliste birçok ilki gerçekleştirdik. Kamuda aynı hizmeti yapan üst düzey idarecileri ilk defa mecliste bir araya getirdik. Kurumlar arasındaki iletişim ve işbirliğinin geliştirilmesi iyi yönetime de katkı yapacaktır. Bu çerçevede Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu kurumlarının birinci hukuk müşavirleri, strateji başkanları, insan kaynakları başkanları, bilgi işlem başkanları, dış ilişkiler ve protokol başkanları ve etik komisyonu başkanlarını mecliste bir araya getirdik. Toplantılar yaptık, sempozyumlar düzenledik. Biz ilk adımı attık, sonrasında diğer kurumlar devamını getirdiler. Örneğin strateji başkanları ve bilgi işlem başkanları önümüzdeki ay dördüncü toplantılarını yapacaklar. Her toplantıya da farklı bir bakanlık ev sahipliği yaptı. İlk defa üniversitelerimizin tamamına resmi yazı göndererek işbirliği çağrısı yaptık. Çok sayıda üniversiteden olumlu cevap aldık. Akademik alanda ve diğer alanlarda işbirliği sürecini başlattık. Sekreterler için yine ilk defa bir sekreter el kitabı hazırladık. Bütün sekreter ve danışman arkadaşlarımıza dağıttık. Web sayfamızı yeniledik. Görme engelliler için sesli anlatımlar, meclis takvimi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün yeni web sayfasında öne çıkan yenilikler. Yasamaya ilişkin referans yayınlar yaptık. Karşılaştırmalı anayasa çalışmaları, stenografi, yasama sürecini anlatan İngilizce bir kitap, şeffaf ve hesap verebilir kamu yönetimi, parlamenter denetim ve Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğü, değişiklikler, gerekçeler ve tutanaklar bunlardan bazıları. Yine anayasa ve iç tüzüğü İngilizceye çevirdik. Meclis web sayfamızı sekiz dile çevirdik. İngilizce, Fransızca, Arapça, İspanyolca, Kazakça, Rusça, Çince ve Almanca. Bunları kitap halinde de bastırıyoruz.
Mutfaklarımızda kazanlarda artan ve çöpe giden yemekleri kimsesizler ile hasta yakınlarının kaldığı iki ayrı pansiyona göndermeye başladık. Bu haftadan itibaren tabaklarda kalan yemekleri de hayvan barınaklarına gönderiyoruz. Çevre dostu meclis imajı için geçen hafta kreş çocuklarımızla birlikte meclis bahçesindeki meşe palamutlarını toplamaya başladık. Yaklaşık iki yüz bin meşe palamudu toplamayı hedefliyoruz. Bunları bir protokol çerçevesinde Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'ne göndereceğiz. Diğer kurumlara ve topluma örnek olmak hedefinden bahsetmiştim. Bugün bu projeyle ilgili güzel bir gelişme oldu. Kayseri T E D Koleji'nden e, müdire hanım bizi e, aradı. Onlar da bizim Meşe Palamudu projesini izledikten sonra kendi bahçelerindeki meşe palamutlarını toplamaya başladıklarını ve projeye nasıl e, dahil olabileceklerini e, sordular. Danışman ve sekreterlerin yanı sıra yurt dışında okuyan Türk öğrencilere ve Türkiye'de burslu olarak okuyan yabancı öğrencilere yasama eğitimleri verdik. Genel kurul çalışmalarını daha hızlı bir şekilde vatandaşlarımıza aktarabilmek amacıyla Facebook ve Twitter hesapları açtık. Bugün itibariyle Twitter'daki takipçi sayımız altmış üç bin beş yüzü geçti. Bütün personele elektronik posta adresi verdik. İletişimi hızlandırmak için başkanlıklar bünyesinde e-posta grupları oluşturduk. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, bu faaliyetleri gerçekleştirirken sürekli olarak sayın milletvekillerimizin ve personelimizin görüşlerini aldık. Bir projem var, bir önerim var uygulaması da bu anlayışın ürünüdür. Projeye on dört Mart iki bin on iki tarihinde başladık. Amacımız çalışan arkadaşlarımızın idari karar alma süreçlerine daha etkin katılımlarını sağlamak, onları yeni şeyler üretmeye teşvik etmektir. Nitekim o tarihten itibaren çok sayıda personelimiz intranet sayfamızdan proje ve önerilerini kayda geçirdiler. beş Nisan'da farklı birimlerde çalışan arkadaşlarımızdan oluşan bir proje değerlendirme grubu oluşturduk. Müsaadenizle teşekkür babından kurul üyelerinin isimlerini zikretmek istiyorum. Kurula Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Başkanımız Ali Özer Bey başkanlık yaptı. İşletme Yapım Başkan Yardımcımız Kamil Polat, Hukuk Müşaviri Necmi Bayraktaroğlu, Destek Hizmetlerinden Mustafa Köksal, Genel Sekreterlik İdari Büro'dan Ece Kırlı, Kanunlar ve Kararlardan Akif Celal Kocaoğlu, Stratejiden Kamil Kılınç, Dış İlişkiler ve Protokolden Mücahit Arslan, İnsan Kaynaklarından Tuğba Özge Küçükali Mavi, Kütüphane ve Arşivden Muaz Ayhan Işık, Basın Yayın ve Halkla İlişkilerden Mustafa Ergün ve Bilgi İşlem'den Meftun Harmankaya değerlendirme kurulunda görev yaptılar. Kurul ilk toplantısında projeleri hangi esaslara göre değerlendireceğini belirledi. Uygulanabilirlik, kurumsal imajın iyileştirilmesine katkı, yenilikçi ve çözüm odaklı yaklaşım, verimlilik, kaynakların etkin kullanımı gibi hususlar bu çerçevede ön plana çıktı. Değerlendirmeler son derece profesyonelce yapıldı. Kurul üyeleri sonuç belli olana kadar proje sahiplerinin kim olduğunu bilmediler. Değerlendirmeler isimler gizlenerek ve projelere numara verilmek suretiyle yapıldı. yirmi toplantı yaptı komisyon ve farklı alanlarda iki yüz elli iki proje ve öneri değerlendirildi. Ayrıca sunulan proje ve önerilerinin tamamı değerlendirilip gereği yapılmak üzere ilgili başkanlıklara gönderildi. Yeni bir uygulama olmasına rağmen bu kadar çok sayıda ve proje, bu kadar çok sayıda proje ve öneri gönderilmesi sevindirici. Bütün arkadaşlarıma bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yeni şeyler yaptık, yapmaya çalışıyoruz. E, fakat Sayın Başkanımızın standartları o kadar yüksek ki biz doğrusu yaklaşmayı başarı olarak e, kabul ediyoruz. Fakat e, sürekli daha iyi olma gayreti içerisinde olacağımızın da sözünü buradan e, vermek istiyorum. Sayın Başkanımıza, Başkanlık Divanı üyelerimize ve milletvekillerimize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize e, teşekkür ediyorum. E, ve konuşmalarını yapmak üzere Meclis Başkanımız Sayın Cemil Çiçek'i Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.